Arslan BULUT, Türkler Ne Yapmalı? Türkiye'deki milli direnci kırmak için istihbarat oyunları oynandığını gördüğüm için 1997 yılında şu uyarıyı yapmıştım. Türkiye bir dönüm noktasındadır. Dünya dengeleri yeniden kurulmak isteniyor. Türkiye'nin yeri ne olacak? Türkiye bir uydu gibi süperlerin peşine takılıp kendi gücünü tamamen yok mu edecek, yoksa süperlerin arasına mı katılacak? İşte bu konular sıcak olaylarla birlikte Türkiye'nin gerçek gündemidir. Türkiye, Cumhuriyet'le birlikte başladığı yolculuktan önemli oranda sapmış durumdadır. Fakat bu sapma ancak Sovyetler Birliği'nin dağılması sürecinden sonra anlaşılmaya başlandı. Şimdi Türkiye'nin hür ve bağımsız yaşaması için hiçbir ayrım gözetmeksizin bütün Türk aydınlarının bir bileşkede buluşması gerekmektedir. Bu bileşkenin temelinde elbette Türk varlığının ortak noktaları bulunmalıdır. Ve bu bileşkeyi sağlamanın liderliğini yapacak olanlar Türkiye'ye de bölgeye de yön verecektir. Türkiye, ABD'nin Irak'a, Orta Doğu'ya müdahalesi sürecinde bir çıkmaz içindedir. Dünya yeniden kurulurken Türk aydınlarının aralarındaki bütün sorunları, görüş ayrılıklarını süratle dondurup Türk milletinin geleceği için ortak bir strateji geliştirmesi gerekir. Türk aydınları 20. yüzyılın başında üstün fikri yakalayıp Türk milletini çağın gerisinde bırakmadılar. Bir ulus devlet kurdular. Bugünkü Türk aydınları da büyük düşünüp büyük icraatlar yapmak zorundadır. Tarihi bir dönüm noktasında olan Türkiye'de bir an önce her türlü ayrımcılığı ortadan kaldırmak ve milli ve ulusal birlik havasını oluşturmak herkesten önce Türk aydınlarının görevidir. Türkiye'nin de içinde bulunduğu coğrafyanın paylaşılmak istendiği şu ortamda her Türk insanı durumdan vazife çıkarmak zorundadır. Milli, dini veya insani bütün ülkeler böyle günler içindir. Kendisinde böyle bir vazife olduğunu görmeyenler zilletin sonucuna katlanır. Zilletin sonu şerefini kaybetmektir. Vatanın altlarından çekilmekte olduğunu göremeyecek kadar gaflet içinde ve emperyalizmin güdümlü medya etkisindeki insanlar silkinip uyanmak zorundadır. Türk milletinin bütün direnç mekanizmaları AKP iktidarı döneminde birer birer düşürülmeye başlandı. Şimdi artık Türk devletini yıkıp yeni bir devlet kurmak için son sözü söylemeye hazırlanıyorlar. Bunu da açık açık söylüyorlar. 2014 yılında yaptığım bir değerlendirmede direnç gücünün nasıl korunabileceğini şöyle izah etmiştim. Var olan milliyetçi görünümlü teşkilatlar Türklerin direncini kırmakla meşguldür. Böylece Türklerin koyun gibi boğazlanmayı beklemesini sağlıyorlar. Bu büyük operasyon fark edilmesin diye iktidarla mücadele eder gibi yapıyorlar ama sıra önemli bir karar vermeye geldiği zaman hep karşı tarafa hizmet ediyorlar. Milliyetçiler böyle yönetilince ortada hedef de kalmıyor, hedef olmayınca liderliğin de anlamı yoktur. Zira lider insanları ortak hedefte buluşturandır.
Ortada lider olmadığına göre Türk milletinin varlığını ve egemenlik haklarını korumak isteyen, gereken yetkinliğe sahip herkes kendi gücü nispetinde Türklere liderlik etmelidir. Liderlik illa da bir teşkilat kurup onun başına geçmek ve mevcut siyasi yapılarla boğuşmak değildir. Liderlik ateşin sönmemesi için elinden ne geliyorsa onu yaparken yaktığın ateşin etrafına yeniden insanları toparlayabilmektir. Liderlik eylemdir. Öyleyse her Türk beyi bulunduğu yerde bir birlik ateşi yakacak ve Türkleri etrafında toparlayacaktır. Yöntem budur. Bu bölgesel ateşlerin Erciyes'te veya Ankara'da büyük bir Türklük ateşine dönmesi ancak bu adımlarla mümkün olabilir. Ben bir dernek veya parti kurmaktan, onların mensuplarını da birilerinin kontrolüne vermekten söz etmiyorum. Her Türk beyi bulunduğu ilde, ilçede, köyde, mahallede, hatta sokakta belirli bir hedef için bir Türklük ateşi yakmalı. Bütün Türkleri o ateşin etrafında toparlamalıdır. Kimse bir Mustafa Kemal Paşa daha çıkmasını beklemesin. 3. Ordu müfettişi görevlendirecek bir karargah da yok. Erzurum'da Kazım Karabekir Paşa da yok. Zaten mücadele şimdilik askeri değil, siyasidir ama Türkiye büyük ölçüde ele geçirilmiştir. Artık sokak çeteleri çocukları, gençleri katletmeye başlamıştır. Bu olaylar da organizedir. Bu sebeple bütün Türkler gövdelerini taşın altına sokmak zorundadır.